Yemeyen ağladı, kalbini bağladı Ankara mantarına. Allah, mis gibi koktu vallahi.
Gökhan! Gökhan neredesin oğlum?
Buradayım, geldim komutanım. Emret komutanım.
Ne buranın hali böyle Gökhan?
Aa, vallahi daha yarım saat önce süpürdüm komutanım. Ama görünen o ki geri gelmişler.
Çabuk süpür buraları. Şu yol tarafını da süpür. Oradakiler uçup olduğu gibi buraya geliyorlar.
Ama komutanım orası Hamza'nın bölgesi.
Gökhan, hemen diyorum. Çabuk diyorum. Üstelik rica etmiyorum, direkt emrediyorum.
Emredersiniz komutanım, tamam da. Benim ocakta yemeğim var, onu şey edeyim yani altını kapatayım.
Gökhan!
Süpürgeyi alıp geliyorum komutanım.
Hadi!
Başlayacağım yaprağına be. Dökül dökül bitmedi namussuz ya. Anam! Gitmiş mantarlar. Ulan kim aldıysa var ya.
Gökhan! Oyalanma hadi!
Aferin. Aklın başına gelmiş. Kilitli tutuyorsun artık odanın kapısını ha?
Giren çıkan olmasın diye komutanım. Bayağıdır da yoksunuz ya.
Var mı bir yaramazlık?
Hayır komutanım. Sizin tatiliniz nasıl geçti? Tatildeydiniz herhalde. Yani biz öyle tahmin ettik komutanım.
Gevezeliği bırak da Ahmet Başçavuş'la Kerim Asteğmen'e döndüğümü haber ver. Albayın yanına çıkacağım. Sonrasında beni bulsunlar.
Emredersiniz komutanım. İyi özetler.
Ne oldu? Operasyona mı gitmiş?
Evet. Tam detayları anlatıyordu ama albayın yanına çıkması gerekti işte şans.
Vay be.
Oğlum hatta bize hediye olarak Kalaşnikov getirmiş lan.
Aman be Ferit ya. Doğru dürüst cevap versen olmuyor değil mi?
E sen de saçma sapan sorular sorup durma o zaman. Roman nasıl gidiyor?
Merak ettiysen sen oku.
Allah korusun. <laughs>
Ne yapıyorsun ula?
Çaya bakıyor. Tadı bir garip.
He, bana da öyle geldi. Kesmedi hararetimi.
Benimkini de. Böyle nasıl desem bir rehavet. Böyle buram buram bir sıcaklık bastı. Evet sıcaklık.
Beni de vallahi. Pastırma yazı geldi herhalde.
Pastırma mı? Yumurtalı mı?
He. Ula gel dolaşalım biraz. Ben çok sıcakladım.
Ne oldu şaşkın? Ayarım mı bozuldu?
Yok, tansiyonum düştü herhalde.
Aman diyeyim.
Hemen gidiyoruz, tansiyonuna bakıyoruz. Erken teşhis hayat kurtarıyor.
Yok canım. Çiğdem Üsteğmen'i rahatsız etmeyelim.
Ne Çiğdem Üsteğmen'i canım. Revirin kralı benim. Gel sen gel gel gel.
Sen şimdi kiral mısın?
Ya.
Ben de vezirim o zaman.
Gel. Oo Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk komutanım.
Gel gel.
Görevime döndüğümü haber vereyim istedim komutanım.
İyi yapmışsın. Nasıl geçti anlat.
Komutanım, müsaade ederseniz bölüğün işleri beni bekliyor. Hem sanırım size gerekli bilgi ulaşmıştır.
Sadece geçici bir göreve atandığını bildirdiler. Nasıl geçti? İyi mi? Onu söyle bari.
Görev hakkında bilgi veremeyeceğimi biliyorsunuz komutanım. Kusura bakmayın.
Önemli değil. Bu kadarı da yeter bana. Tebrik ederim Fırtına Levent.
Sağ olun komutanım.
Ulan ne rahatsız yatak bu böyle?
Tamam canım, kapatıyorum. İstanbul gözüktü, inişe geçiyoruz.
Ula sürekli sallanıyor.
Sen de en kötü yere yatmışsın. Gelsene şöyle cam kenarına.
Niye?
Efendim günaydınlar, günaydınlar.
Cam kenarı istemem. Koridor olsun.
Oğlum, oğlum burası bak harika. Bak ne biçim zıplıyorum. Hu, minik bir kurbağayım ben.
Ula zıplama başım donuyor.
İyi ama bakalım tansiyonu kaçmış. Efendim bir kaşarlı iki tane de goralı var. Teşekkür ederim.
Ula Vedat. Evet.
Vedat. Vedat yok.
Diğerleri de yok. Ula nereye dur diğerleri?
Kim?
Annem, babam, eniştem, halam, yengem, teyzem, eltim, görümcem.
Efendim yavrum. Ya. Hakan vurdu. 0-0 oldu sevgili seyirciler.
Ula müjde de yok.
Bilmem. Sıkılıp gittiler herhalde.
Ben de sıkıldım, gidelim.
Haçan, uşağım nereye gidiyorsun?
Hasan mı? Ula sen ben sen, ben sensem, ben sensem, sen ben sen. Ben kimim? Nerede dur? Gidelim.
Ne biçim bir kafe burası böyle? Bir garson gelip siparişimizi bile almadı. Hesap lütfen. Efendim Balkanlardan gelen alçak basıncın etkisi. Turkey 12 points. Taksi!
Müjde.
Taksi!
Müjde de geleceğiydi. Niye gelmedi? Taksi mi? Ula ben de bekle.